Merhabalar, bir daha almam dediklerim serisinde bir yenisi daha eklendi. Şimdi onu paylaşacağım. Şimdi bu ürünle ilgili, bu ürünü çok böyle heves ederek aldım. Çünkü bunun kapatıcısını kullanıyorum ve kapatıcısını bayağı beğeniyorum. Yani bayağı böyle aralara falan doğmamasını ve böyle parlak bitişli olmasını seviyorum. Ama bunu bir çözemedim ya. Bunun bir kapatıcılığı yok. Yani fondöten olarak kullanamam, kapatıcı olarak kullanamam. Bunu tek kullanabileceğim aydınlatıcı olarak kullanabilirim. Ben de zaten bunu makyaj bazı olarak ya da makyajdan sonra burun ucuma ya da yanaklarıma sürüyorum ama zaten bir kalıcılığı olmadığı için hani evden sadece çıkmadan önce kendimi güzel hissetmek için sürdüğüm bir e, kozmetik ürünü diyebilirim açıkçası. Ben bir daha şahsen almam. Hani bunu e, çok beğenerek kullandıklarını gördüğüm için hani bir denemek istedim, bir şans vermek istedim ama maalesef kapatıcısı kadar beğenmedim. O yüzden maalesef almam. Üzgünüm. Görüşürüz.